Ey Yüce Rabbim! Senin sonsuz rahmetine ve merhametine sığınarak bu mübarek Ramazan ayının yirmi ikinci gününde kalbimizi, ruhumuzu ve bedenimizi sana adıyoruz. Bu kutsal ayda dualarımızı, niyetlerimizi ve isteklerimizi sana doğru yöneltiyoruz. Kalplerimizde saklı olan pişmanlıkları, özlemleri, umutları ve minnettarlıkları bir araya getirerek sana en samimi duamızı sunuyoruz. Ey gönüllerin rahibi! Senin yüce adınla bu dünya ve ahiret saadetine ermek için içtenlikle yalvarıyoruz. Ya Rabbi, hayatımızın her anında bizi izleyen, her nefesimizi kaydeden, her duamızı duyan senin kudretine ve hikmetine sığınıyoruz. Sen, evrenin yaratıcısı, kainatın düzenleyicisi, sonsuz hikmetin ve rahmetin sahibi olarak bizlere merhamet kapılarını sonuna kadar açmışsın. Bugün yirmi ikinci gün vesilesiyle kalplerimizde biriken özlem, pişmanlık, umut ve inancın tümünü sana sunuyoruz. Biz hatalarımızdan ders çıkararak eksiklerimizi telafi etmek için yola çıkan kullarından senin rahmetinle kuşatılmak istiyoruz. Ya Rabbim, bugünün güzelliğinde, huzurunda, sabrında ve affediciliğinde kendimizi bulmayı umut ediyoruz. Günahlarımızın, hatalarımızın ve eksikliklerimizin sorumluluğunu bilerek kalplerimizi arındırmak için içtenlikle tövbe ediyoruz. Senden kalplerimize huzur, ruhlarımıza ferahlık, bedenlerimize güç ve imanımıza sağlamlık vermeni diliyoruz. Kutsal kitabımızın rehberliğinde, Peygamberimizin sözlerinde ve senin kutsal varlığında yaşamımıza anlam katacak ve bizi doğru yola yönlendirecek ilahi lütfunu talep ediyoruz. Allah'ım, senin rahmetinle aydınlanmış bu mübarek gecede içimizde sakladığımız en derin duyguları sana arz ediyoruz. Kimi zaman içimizde biriken endişeler, sıkıntılar, umutsuzluklar ve yalnızlık hissi senin yüce varlığın karşısında erimek üzere. Biz, senin kudretin karşısında ne kadar aciz olsak da dualarımızla, tevazu ve samimiyetle sana yaklaşıyoruz. Ey merhametin sahibi, bizleri cehaletin, bencilliğin ve dünya telaşının zincirlerinden kurtar. Kalplerimizi hakikatin ışığıyla doldur. Bu mübarek günde senin izniyle geçmişte işlediğimiz günahlardan, hatalı adımlardan ve kötülüklerden arınmak için içsel bir yolculuğa çıkıyoruz. Ya Rab, hatalarımızı bağışlaman, eksiklerimizi tamamlaman ve bize yeniden başlama gücü vermen dileğiyle yüreklerimizi sarmalayan pişmanlığı, sevgi ve merhametin sıcaklığına dönüştür. Sen kullarının kalplerini en iyi bilen ve onların iç dünyalarındaki acıları en iyi anlayan yüce Rabbimizsin.
Bu yüzden dualarımızı ve tövbe niyetlerimizi kabul et, bizi affet, bizi doğru yola yönlendir. Ya Rabbim, sana olan sevgim, inancım ve bağlılığım bu mübarek günde daha da güçlensin. Her adımımda senin rahmetini, şefkatini ve lütfunu hissetmek, yaşadığım her zorluğu senin yardımınla aşmak istiyorum. Gönlümde taşıdığım umutları, sevinçleri, kederleri ve hasretleri senin yüce varlığınla dengeleyerek yaşamın anlamını bulmak, kalbimi senin nurunla doldurmak isterim. Bize senin yolunda ilerleyen, sana olan sevgisiyle dolup taşan, müminlerin cemiyetinde yer alan kullarından eyle. Bu kutsal anlarda gönlümüzde yeşeren duaların, içimizdeki inancın ve umutların büyümesini, yaşamın her anında senin rehberliğinde var olmayı diliyoruz. Kalplerimizdeki fırtınaların dindiği, acıların hafiflediği, umutların tazelendiği, ruhların yenilendiği bu mübarek günde sana olan bağlılığımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Ey Rabbim, kalbimizdeki tüm karanlıkları aydınlat, bizi senin nurunla doldur, yaşamımıza hakikatin, güzelliğin ve huzurun esintilerini getir. Sonsuz rahmetinle, sınırsız affediciliğinle bizleri kuşat, hatalarımızı sil, yüreklerimizi iyileştir. Bu yirmi ikinci gün vesilesiyle geçmişin izlerini, acıların ve pişmanlıkların ağırlığını geride bırakıp geleceğe umutla bakabilmemiz için bize güç ver. Senin yüce varlığının her zerresinde, her nefeste, her bakışımızda hissedildiğini bilerek yaşamıma anlam katan, kalbimi ferahlatan, ruhumu besleyen o kutsal ışığı bizlere bahşet. Ey yüce Rabbim, dualarımızı kabul eyle ve bu mübarek günde yaşamımıza bereket, huzur ve umut ver. Allah'ım, bu Ramazan ayının yirmi ikinci gününde senin yüce rahmetinin ve affediciliğinin ışığında geçmişin tüm gölgelerini geride bırakıp geleceğe umut ve inançla bakabilmeyi temenni ediyoruz. İçimizde taşıdığımız sevinçler, kederler, zaaflar ve güçlü yönler senin bilgeliğinde eriyip tek bir niyet etrafında toplansın. Sana olan sarsılmaz bağlılığımız. Biz senin sonsuz lütfunla aydınlanan yürekler olarak hayatımızı ve dualarımızı sana adıyoruz. Her adımımızda, her nefeste senin izini sürerken yaşamın anlamını senin varlığında bulmayı diliyoruz. Bu uzun dua metninde kalplerimizde yankılanan her bir sözcük senin yüce adının bir yansıması, ruhlarımızın en derin çığlığıdır. Her cümle içimizdeki umut ve özlemin, her mısra ise sana olan bitmeyen sevginin bir ifadesidir.
Dualarımızda yaşamın tüm zorluklarını, sevinçlerini, kederlerini ve zaaflarını unutarak sadece sana odaklanmayı, sadece senin ilahi rahmetini hissetmeyi arzuluyoruz. Kalbimizdeki bu yoğun duygular sana olan bağlılığımızın ve inancımızın en derin ifadesidir. Ey Rabbim, her anımızda, her duamızda senin varlığını hissetmek, hayatın tüm karmaşasından sıyrılıp senin huzurunda dinginleşmek istiyoruz. Zaman zaman içimizi kaplayan karamsarlık, umutsuzluk ve yalnızlık duvarlarını senin sevginle yık, bize yeniden umut aşıla. Bizim için en değerli hazinen olan ruhlarımızı, kalplerimizi ve hayatlarımızı senin ilahi lütfunla kuşat. Gelecek günlerin, geçmişin ve şimdinin tüm izlerini senin yüce adının gölgesinde eritin. Bize sonsuz huzur ve mutluluk bahşet. Sevgili Rabbim, bu dua metninde dile getirdiğimiz her kelime, içimizdeki sarsılmaz inancın, umudun ve sevgimizin bir yansımasıdır. Gözyaşlarımızın, pişmanlıklarımızın ve sevinçlerimizin hepsi senin rahmetine ve mağfiretine olan sarsılmaz inancımızın ifadesidir. Her bir kelimeyle içimizdeki karanlıkları aydınlatmanı, ruhlarımızdaki yaraları sarmalayıp iyileştirmeni, bizi senin sonsuz sevgine ve merhametine bir adım daha yaklaştırmanı diliyoruz. Bu duanın her bir satırında kalplerimizin derinliklerinden kopup gelen içsel çığlıkları, sana olan özlemi ve aşkı hissediyoruz. Ey Rabbim, bu derin ve anlamlı duada geçmişimizin izlerini sil, geleceğimizi aydınlat. Bize her adımımızda senin varlığını hissettiren, hayatın karmaşasında yolumuzu aydınlatan bir rehberlik sun. Her nefeste, her anı senin yüce adının yansımasını görmek, kalplerimizi senin sevgine ve rahmetine açmak istiyoruz. Bu dualar bizim için sadece kelimelerden ibaret değil. Onlar ruhumuzun en derin köşelerinden gelen, senin yüce varlığını özlemle bekleyen çığlıklardır. Ey Rabbim, tüm bu duaların, umutların ve içten dileklerin bir araya geldiği bu an, senin yüce varlığın ve rahmetinin bir yansımasıdır. Gönlümüzde taşıdığımız en derin özlemler, sevinçler ve kederler, senin ilahi lütfunla birleşerek bizi daha da güçlendirsin. Her bir kelimenin, her bir duanın hayatımızdaki karanlıkları aydınlatan, umutlarımızı yeşerten bir mucizeye dönüşmesini temenni ediyoruz. Dualarımızın kabul olduğu, kalplerimizin arındığı ve ruhlarımızın huzur bulduğu bu mübarek günde sana olan bağlılığımızı bir kez daha ilan ediyoruz. Allah'ım, kalplerimize, ruhlarımıza ve hayatlarımıza dokunan her bir nimet, her bir lütuf, senin sonsuz merhametinin bir izidir. Bu yirmi ikinci gün vesilesiyle geçmişin tüm izlerini, yaşadığımız her acıyı, kederi ve pişmanlığı arkamızda bırakıp önümüzde uzanan aydınlık yolun rehberliğinde ilerlemek istiyoruz. Bize, senin yüce adını kalplerimizin en derin köşelerinde yaşatacak, hayatımıza anlam katan o kutsal gücü bahşet. Sen kullarının en yakınısın. Bizim dermanımız, umudumuz ve kurtuluşumuzsun. Ey Rabbim, dualarımızın, tövbelerimizin ve içten niyetlerimizin senin katında birleştiği bu kutsal an, bize umut, huzur ve yeniden doğuş getirsin. Geçmişin acılarını, pişmanlıklarını ve hatalarını bir kenara bırakıp kalplerimizi senin nurunla doldur. Her yeni gün senin lütfunun bir yansıması, her an senin affediciliğinin ve merhametinin bir habercisi olsun. Bize en karanlık zamanlarda bile umut ışığını görebilme kudreti ver. Hayatımıza yenilenme ve tazelenme fırsatı sun. Ey Rabbim, kalplerimizin derinliklerinde saklı olan en gizli dileklerimizi, en umut dolu hayallerimizi ve en içten dualarımızı senin yüce huzuruna arz ediyoruz. Bize her zorluğun üstesinden gelebilecek cesaret, metanet ve inanç ver. Senin varlığının her zerresinde, yaşamın her anında hissettirdiğin o tarifsiz huzur, bizi dünyadaki tüm sıkıntılardan uzaklaştırıp ebedi saadete ulaştırsın. Kalplerimizi senin sonsuz sevgine ve merhametine açarak her adımımızda senin izini sürdürmek istiyoruz. Ey yüce Rabbim! Bu son dualarımızda kalplerimizdeki en derin umutları, en içten arzuları ve sonsuz sevgiyi sana arz ediyoruz. Her bir kelime, ruhumuzun en samimi çığlığı, varlığımızın sana olan teslimiyetinin bir ifadesidir. Senin rahmetinle sarmalanmış bu anlarda, geçmişin tüm acılarını, pişmanlıklarını ve hatalarını arkamızda bırakıp yeni bir başlangıca yelken açıyoruz. Bize her adımda güç, her nefeste ferahlık, her düşüncede derin bir huzur ver. Hayatın karmaşası içinde kaybolan umutları yeniden yeşertecek, kalplerimize sevgi ve şefkat bahşedecek ilahi lütfunu esirgemeden bize yol göster. Bu dualar senin yüce varlığın kutsallığını ve sonsuz merhametini yansıtan, kalbimizde ölümsüzleşen en güzel eserlere dönüşsün. Amin Rabbim, amin.